Bizim hala Süper Kupa maçı oynansın iki bin on on birin cevabını veremediler ya. Beşiktaş başvurdu, biz başvurduk. Korkuyorlar. Niye? Aa, biz buna evet dersek o zaman iki bin on iki bin on bir şampiyonluğu Fenerbahçe diye. E zaten sitende öyle. Yazıklar olsun. Hakikaten yazıklar olsun. Ve inşallah tez zamanda oradan ayrılırsınız. Hepiniz. Dediğim gibi yaşananlar bizim stadımızda olsaydı acaba neler olurdu? Şunu üstüne basa basa hatırlatmak istiyorum. T F F'nin T'si Trabzon için değil, Türkiye içindir. Artık bunu bir hatırlayın. Federasyondakiler de icraatlarını, hareketlerini, adımlarını, kararlarını buna göre alsınlar lütfen.
Son üç dört aylık süreç içerisinde Trabzonspor'u odağına alan bir takım söylemler, bir takım konuşmalar hepinizin malumu. Bunlar sürekli olarak yapılan şeyler. Biz bunlara alışığız. Ancak orada en fazla dikkatimi çeken ifadelerden birisi şuydu. Trabzon merkezli bir futbol dünyası oluşturulmaya çalışılıyor diye bir ifade kullanıldı. Herhalde sizlerin de dikkatinden kaçmamıştır. Şimdi futbol kulüplerini yönetenlerin, spor kulüplerini yönetenlerin veya ülkede spora yön veren insanların ülke sporunun, ülke futbolunun tarihini ve gerçeklerini bilmek zorunlulukları vardır. Böyle bir ifade kullanıldığı zaman biz bundan şunu anlıyoruz. Biz ülke futbolunun, Trabzon olarak ülke futbolunun, ülke sporunun merkezinde değil, kıyısında, köşesindeydik de bugün ülke futbolunun merkezine girmek gibi bir çabanın içerisinde olduğunu ben bu ifadeden anladım. Herhalde siz de aynı şeyi düşünmüşsünüzdür. Ama dediğim gibi eğer bu ülkenin sporunu yönetiyorsak, futbolunu yönetiyorsak, hem ülke sporuna karşı hem ülke insanına karşı büyük bir sorumluluk üstlenmiş bulunuyoruz. Bu sorumluluğu üstlendiğimiz yerde de ülke sporunun tarihini bilme zorunluluğumuz vardır. O zaman fazla vaktinizi almadan, tarihin derinliklerine de sizi boğmadan şunu ifade etmek istiyorum. Trabzon futbolu Cumhuriyet kurulduğundan beri Türk futbolunun üç ayağından biri, Cumhuriyet kurulduğundan beri ülke futbolunun ta merkezinde, içinde, ta merkezinde olan bir olgudur. Bunu bugün farklı şekilde yorumlamanın sağlıklı bir bakış açısıyla izah edilebilecek tarafı yoktur. Onun için tekrar söylüyorum. Futbol kulübü yöneticileri olarak, spor kulübü yöneticileri olarak, spor adamları olarak ülke insanına karşı çok büyük sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğun gereğini de yerine getirirken bu ülkenin sporunda, bu ülkenin futbolunda geçmişte çok büyük hizmetlerde bulunan kulüplerin, cemiyetlerin, kişilerin, kurumların varlığını inkar edersek o futbol adamlığının, o spor adamlığının, o yöneticiliğin gerekliliğini yerine getirmemiş sayılırız.